Berber fiyatları.
E, normal.
Bayram öncesi yoğunluk nasıl?
Yok, durgun, çok durgun.
Çok mu durgun?
Durgun.
Neden durgun sizce?
Vallahi bilmiyorum ki.
Müşteri
Her rayiç değişmesinde bir iki, bir iki müşteri küsüyor.
Tıraşa geliyorlar bayram öncesi. Fiyatlar saç sadece yüz liraymış sanırım.
Evet, saç tıraşı yüz lira.
Sakal
Sakal tıraşı elli lira.
elli lira, yüz elli lira verip gidiyorlar.
Evet.
Sizce siz berber olarak fiyatlar?
Ee, aslında e, son zamanda bir de bir her şey yükseldi. Millet bir panik içinde.
Tek kullanımlık değil mi bunlar?
Tek kullanılır canım tabii ki.
Bunların şeyi ne? Ne?
Bu bak bu da sistemi dedektif diyor. Benim oğlum doktor, kızım eczacı. Bir kızım öğretmen senin gibi. Bu ben e, niye böyle? Yani onlardan öğrendim. Bu çamaşır suyu bak. Hep böyle hijyenik oluyor yani.
Her şey hijyenik. Çamaşır suyunda e, taraklar, bıçaklar sanırsam burada.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Bu hijyenik, bunun adı ne?
Her şey değişti. Aynen. O dede, o şeyde, ışın. He. O doktorlar da böyle dezenfekte verir. Takımları bunun içine koyuyoruz.
Ha, takımları onun içine koyuyorsunuz.
Ha, bunun içine koyuyoruz. Steril oluyor. Ondan sonra kullanıyoruz.
Ha, ondan sonra koyup kullanıp temizleniyor.
Bu şu böyle. Bak bu ışık yanıyor. Bu yandığımız çalışıyor. Yoksa böyle. Bu fırçalar, mırçalar hepsi öyle bak.
Ha, burası full hijyenik bir şekilde tek kullanımlık kullanıyorsunuz her şeyi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bunun dışında da talep yok.
O talep işte belli müşterilerimiz var bizim ya.
Anladım.
Bizim belli müşterilerimiz var. Bu iş şey işidir yani bir gönül işi.
Mesela bir müşteri gelince kaç dakikada tıraş ediyorsunuz?
Bir müşteri gelse en, en saat kadar en, en az bir saat bir, bir, bir saat sürer.
Saç sakal. En az bir saatti tıraş.
En az, en az.
Neden bir saat peki?
E, anca anca olur yani, anca olur.
Aynen.
Nasıl olacak abi?
Biraz azaltacaksın.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben altı yaşından beri bu işlerin içindeyim. elli yedi senedir de burada esnafım. Benden eski esnaf yoktur.
Siz en eski esnaflardan birisiniz burada.
En eski, Sivas'ın en eski berberi benim.
Anladım. Her şey kolonya var. Zaten içeri girince de bir e, ağır kolonya kokuyor.
Aynen, aynen. Aynen, bak.
Saç sakal yıkama fön yüz seksen lira diyor.
yüz seksen de almıyoruz biz. Nerede fönde öyle. yüz elli lira ver, bereket versin diyorsun. O da yeni oldu yani.
yüz elli lira verip bereket versin.
Yani, aynen.
Bir de efendim ben şey soracağım.
Evet, aynı.
Şimdi erkekler kadınlar gibi geldiklerinde işte biz kadınlar işte maske yaptıralım, tırnaklarımıza baktıralım. Erkeklerde böyle şeyler var mı?
Yok öyle şeyler yok bizde, o yok.
Onu bize erkeklere söyleme.
O yok.
Var mı erkeklerde?
Yok.
Yok. Bazı bu Sivas'ta yok.
Vallahi yapan vardır. Burada, burada yoktur da İstanbul tarafında büyük şehirlerde
Vardır,
Büyük
vardır.
İstanbul'da var.
şehirlerde var.
Tabii var.
Bayram yaklaşıyor. Bayram öncesi bir telaşımız başladı. İlk on beş günde bizim müşteri portföyümüz biraz e, hep randevuyla çalıştığımız için on beşinci, yirminci ve bir hafta ser-, e, serisinde tıraş olan üç seri müşterimiz var. E, bir yoğunluk başladı. Randevuyla çalışıyoruz. Hizmet veriyoruz. Hizmet kalitemizi söylemek istersem herkese kişisel E, havlu, kişisel peçete, kendi istekleri üzerine kullanat peçete kullanıyoruz. Evlerinde hangi temizleyici şampuan kullanıyorlarsa onları kullanıyoruz. Ve e, modaya göre kişinin anatomik kafa yapısına göre, vücut yapısına göre kafasının e, kesim yapıyoruz.
Genelde erkekler işte kırıkları al abi diyor. <laughs> Sonra berberler yani kuaför salonları kafasına göre yapıyor.
Kafasına göre yapıyor. <laughs> Evet, öyle bir mizahımız var. E, sen ne söylersen söyle berber her şeyi yapar. Yok. Salon Yasin doğru yolda. Evet, müşteri bir şey istiyor. Biz eksiği tamamlayıp kişinin kafa yapısına göre bu modernize bir saç kesimi yapıyoruz.
Saç sakal ne kadar?
Saç sakal şu bugün itibariyle yüz seksen lira. Ee, ama biz müşterilerimize bu enflasyon ve e, yoğun bir dönem olduğu için onu yüz elli lira yaptık.
yüz elli lira yaptınız.
Evet, evet, evet.
Şimdi saç sakala geliyor erkekler. Şimdi kadınlar gibi mi? Şimdi biz kuaföre girdik mi çıkamayız. iki üç saat otururuz. <laughs> Abim bekliyor burada.
Evet.
<laughs>
Evet. Şöyle e, saç sakal e, bizim bir süremiz var. Ben otuz yıldır bu işin içerisindeyim. otuz dakikada saç sakal tıraşı bitiyor.
Evet. Onun dışında başka işlemler yapılmıyor mu?
Başla işlemler şöyle, zaman dilimini, randevu süresini bir yarım saat daha uzatıp cilt bakım, e, saç bakım, kesinlikle bayanlardan daha özenle biz e, erkek müşteriler, erkekler bayanlardan daha özenle e, bu sistemi e, hem onlara uyguluyoruz hem onların isteklerini yapıyoruz.
Erkekler de cilt bakımı yapıyor. İstiyorlar mı yani?
Tabii cilt bakımda olsun, peelinglerde olsun, e, daha sonrasında e, cildin daha kaliteli olabilmesi için kremler hepsinden kullanıyoruz.
Peki.